Sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yeni sezon başladı bildiğiniz gibi.
SpongeBob El Primo.
SpongeBob sezonu. Şimdi hemen bir bakalım.
Süper.
Girdim, bir aldım işte yani. Aldım şuradaki beş puanlıkları. Neyse bakalım bir, bir ücretsiz şeyimizi alalım.
Mo every day I'm shuffling.
Bir şunu alalım.
Square Mortis, Sigma Mortis.
Bir bakalım.
Blitz.
Evet, Mo'yu hemen açabiliyorum. Evet, animasyon girdi.
Animasyon.
Vallahi böyle bir şey ilk defa görüyorum ben ama.
Ben de animasyon yapayım mı? Yapayım mı?
Nasıl yapıyorum ki? Ha.
İstediğim karakterleri tıklıyorum.
Bu ne?
Hmm. Burunlu.
Ha, şey bu.
Sigma.
Aa, aa şunu.
Kare pantolon. Ünvan.
Süngerbob falan. Hamburger, gökkuşağı, sprey. Biliyorum. Aa, bu ne oğlum?
Ne?
Baksana şu.
O em şey mi?
İyiymiş. Oy. Evet, oyuncu rozeti.
Geri mumu.
Mortisler var. Pembelisi bu. Niye böyle yapmışlar acaba?
Fly free, my pretties!
Ama animasyonu güzel mesela.
Bringer of bats!
Evet.
Hadi.
Buna
I believe you got boned. I bring you the gift of darkness.
Hadi.
İlla ki animasyon giriyor. Şimdi şuradan bir şunu alalım.
Şu anda e, yemek gücünü alacak mısın?
Kulübe bakayım. Sen ne ara bin para kastın oğlum?
E şeyden şeyden oynadım bir üçlü hesaplaşma oynadım.
E kolay o zaman. Kolay o zaman. Dur hemen bir yengeç restoranımıza girelim.
Yeni fırsatları tıkla, para al.
Evet, on para. İlk ilk kırk şu an.
Tıkla tıkla. Tıkla ücretsiz. On güç yemeği.
İlk ilk altmış ilk altmış paramızı aldık ve güç yemeğini de açalım.
Güç yemeği. Tıkla. Ne geliyor? Yengeç vuruyor.
Bull, El Primo, Darryl, Frank, Rosa,
Tam bunları saymak gerekiyor.
Rosa, Bibi, Jackie, Ash, Meg, Buster, Hank ve Draco'da.
Drake.
Oğlum daha etkin değilmiş ki bu.
Ne?
Daha etkin değil mi?
Ben de etkin şu an. Ben o yüzden Colette'i seçtim bak. Bak. Bek.
Etkin olma süresi gidince herhalde. İkinci seviye. Kalkan görevi gören bir yengeç burger dönmeye başlıyor. Kısa bir süreden daha fazlası azaltması.
Hadi. Üçlü hesaplaşma.
Tamam. Bir dakika Mert. Dur. Dükkanda da vardı. O yüz para. O bin para.
Günaydın, o başlangıçta oluyor.
İyidir. İlk bin paramızı aldık.
Bak sen en aşağıdasın.
Bu bedava mı? Değil.
Ana benim minnacık şöyle paralarım varmış bak.
Bakayım.
Yine para.
E ben de bin al. Ha sen yüz para. He, her maç.
Hadi.
Tamam o zaman üçlü hesaplaşma girelim.
Three. Hadi.
Yeni sezon oldu. Süper Bibili bir şey.
Bibi. Bibi.
O zaman
Bibi adam.
bir iki tur oynayalım. Sonra
A few moments later.
Aa on iki kişi bak. Doğru. Trio şu oğlum. Bugün Dinamike ile oynayacağız.
A.
Bu ne oğlum? Aa bak. Sende şey var mı? Parlıyor.
Ne?
I'm gonna sharp you.
Eğer şimdi konuşursam herkes bu videoya like atmak zorunda. Lafını.
Mert bir şey diyeceğim. Mert de öldürürüm seni Mert. Mert azıcık yardım etmeye ne dersin? Aferin şöyle. <laughs> Güzel aslında be. Oğlum dokuz yük ne ara olduk biz, Allah Allah. Siz nasıl bir sorun? Oha. Of, bir takımı. Dur lan, bu trioydu değil mi? Unuttum bak. Helal. Bir takım yok ettim. Ya oğlum çıkan randomunu helal. Aa Pokoroloko'da şey var. Spatula mı? Adam da spatula geziyor beyler.
Hı hı.
Oğlum on dokuz yüküm var. <laughs> Hoppa. Oğlum yirmi bir yüküz. Bu ne? <laughs> yirmi bir yüküz. Bu ne oğlum? Bu kadar çıkıyor muymuş? Oha. yirmi bir ne? Manyak. Oha yirmi üç. Bu kadar olması normal mi ya? Bak spatula bastı adam.
I'm not sorry. Oğlum bir Dynamike'ın on dört bin canı olur mu?
I'm Az önce konuştum. Berk az önce konuştum.
Tamam o zaman like atacaksınız arkadaşlar, konuşmuş. Ananı.
Anlaşma anlaşmadır.
Ya Mert senin yüzünden boş ulti attım vallahi.
Ama.
Oğlum on beş bin can Dynamike ne? Biz vallahi manyağız ha. Vallahi alırız da. Oğlum yirmi yedi yük ne?
<laughs>
Oha on bir kill ne? İlk zafer bonusu yüz para.
Bana hiç para vermedi.
Legendary.
Bak.
Çünkü para simgesi gitti oğlum.
One, two. Ne parasıyız?
Şurada para oluyor. Bak göstereceğim. Deniz anası avında var mesela.
Ana devam deniz anası al.
Can't believe I have to do this.
A few moments later. Ah.
beş gör.
Neden ikimiz de neden ikimiz açıklar?
Güncelleme gelir.
Ha söyle.
Ya oğlum üstümüz açık, çok sıcak. Buz gibi değil.
Tamam. Ana sende burger var.
Tabii oğlum.
Deniz anası.
Bu ne ya?
Topla deniz anası. Deniz anası. Deniz anası.
Deniz anası mı öldüreceğiz? Ne yapacağız?
Deniz anası. Deniz anası topla.
Nereden toplayacağım?
Düşüyor.
Bana ne? Topluyorum. Oğlum bu elmas kapmaca lan. Ya oğlum sizin Sünger Bob gücünüze de başlarım. E bir tane bir de yeni.
Dislike atacağım.
Ya oğlum çok uzağa fırlattı. I have a hamburger.
M Cheeseburger iki. M Cheeseburger. M Cheeseburger. Gel.
Kardeşim bende kalkan var, sen bilmiyorsun. Kalkan var bende. Hem de hamburger al benimkileri.
Oğlum vurma oğlum. Oha!
on tane toplamda.
Küfür edeceğim.
Bak küfür et. Time for trouble. Helal.
Su.
Helal.
Cristiano Ronaldo.
Helal. Hamburgerim var.
Zıpla!
Zıplayıver. Çek geri gel. Oğlum üç ve bir atıyorum.
Tezgah lan bu.
Ben mantığı anlamadım bu arada ya. Adamlarda kimse de yok. Bu ne? Ben ben anlamadım mantığını.
Tezgah lan bu.
Dur. Yıldız oyuncu.
Normal oyunlar oynuyor.
Ha para yok. Almadık para değil mi?
Şöyle altın alalım.
Ha varmış bende. Var var. Her
Alalım elmas.
Mo'ya kredi alalım. Hadi. Elmas var.
Kaç şu an? dört bin sekiz yüz altmış.
One, two, three, four.
Dur ben başka bir şey seçeceğim ya. Tank olarak.
Pam.
You got pwned by a pirate.
Sıcak bölge sıcak. Sıcak bölgede para var.
Yok o. Hı. Sende mi?
Sen de?
Ben de deniz anası avında var.
Ana bende de. Tamam.
Sence hangisini seçeyim? Zalim mi Lollipop mu? <laughs>
Zalim. Zalim best. Değil mi? Ha.
Ne öküzün? Yozma. Gelir.
O ana adamın topçukları var.
Oha. Topla oğlum. Manyak mısın?
Yani baloncukları.
Aa, Mo var. Ha bu arada bugün Mo açacağız biz.
Every day I'm shuffling.
Ben.
Aa bak adamın adı ustaymış. Şok kandık.
Çok usta kanka.
Hani bak Brawl Stars'ta çeken oyunların ustası var ya.
Yemin et öyle bir kanal mı?
Şimdi.
Ya boş ulti attın değil mi ya? Net.
Evet ben.
Yani netim oğlum. Senin boş ulti atmama şansın.
Ejder lan bu.
Beni niye öldür?
Oğlum B A'yı koruyorlar lan bunlar. Oğlum Icardi'yi öldür. Icardi'yi öldür.
Ya boş ulti. Ya oğlum niye patlıyor?
Mo Mo'yu alın, Mo'yu alın, Mo'yu alın, Mo'yu alın.
Ne var ki onda? Bir şey yok ki oğlum.
Oğlum Mo ve Bele'yi öldürün gerisi rahat.
Belli.
Alın.
Ya sıçmış. <laughs> Oğlum çok garip oyun modu ya. Bak benim etrafımda hala hamburger var. Yardım! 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 Bir öldürün.
Somebody order a knuckle sandwich?
Sen bir öldürün. Naked sandwich. Lan S G. Mert, Mert tut. Kaç sen, kaç sen, kaç sen, kaç sen. Onları da öldürmemiz lazım.
Son bir tane deniz anası al.
Ben mi?
Ya nasıl?
Oğlum çok çok saçma mantık.
Ben alıyordum.
Mantık yok yani.
Sıcak bölge, sıcak bölge.
Harbi mantık yok yani.
Knuckle sandwich.
Sıcak bölge.
Çok zor.
Sıcak bölge.
Sıcak bölgeye ne gider? Şaka. Dur haritaya bakalım. Ne gider?
Bende nanenin hiper şarjı var bak.
Nane.
Nanemi ye. Mi.
Nane.
Berk. Dın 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 dın.
E şimdi dur. Biz arkadaşlar şimdi Moe açacağız. Evet bak ben açabiliyorum hemen.
Açamıyorum. E aç.
E şimdi değiştireceğiz. Bastım. Ve geldi.
Bastı bastı vallahi bastı.
Ve hayırlı uğurlu olsun.
Olmasın.
Sus. elli üç kredi kaldı kredi.
I want this. I want this.
Oğlum bak elli beş gösteriyor, sıfır gösteriyor.
I want this. I want this.
Allah. Dur bakalım hemen Mo'ya gidelim.
Moe moe.
No sewer rat. Let's dig up every day I'm shoveling.
Oha. E, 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 e. Hadi.
Every day I'm shoveling. Every day I'm shoveling.
AK Parti'yi alsana AK Parti. AK Parti al.
Bu ne?
AK Parti alsana.
Ya Mert yetmiyor. Nasıl acaba?
Every day I'm shoveling.
E, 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 e. Hadi.
Of Keko.
Yürü.
E seçmedi bu.
Evet.
Bekle.
O seçti.
Sneak, sneak, squeak, squeak.
Ha seçti.
Dig, dodge, and destroy.
Dik.
AK Partili mi o?
Ya Mert.
Ne? Sonra
One pound your shovel, two pound your pair.
Çi çi çi.
Every day I'm shoveling.
Every day. Dakika bir gol bir öldü çocuk.
Loving you into a
Çünkü bunu sen istiyorsun.
Spatulası var.
Çünkü bunu sen istiyorsun.
Spatulası var. Spatulası var. Spatulası var. Tezgah lan. Ya ulti atılmamıştır inşallah. Every day I'm shuffling. Eh, eh. Eh, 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 eh.
Every day I'm fuck you.
Every day I'm shuffling.
Fuck you.
Eh, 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 eh,
I'm shuffling.
Bu niye öylesine diyor oğlum? Every day I'm shuffling.
It, mate.
Ya Mert.
Eat my
Poopy pants.
SpongeBob Poopy Pants.
Help me. Destek. Bak kaybedersek var ya sizin ben
One pound to shovel, two pound to pair.
çok komik kanka. Ya oğlum. Destek. Ya oğlum.
Let's dig up some trouble.
Resmi.
Straight from the underground. Horror and brawl, I'll hurry up, son.
Every day I'm...
The bribery.
Hala lan sor.
Secrets. Every day I'm shuffling.
Spatulanı, spatulanı, spatulanızı. Öl. Sizin ben ananız.
Ben ana haber körü olmuş.
Ne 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 ne.
Every day I'm shuffling.
Sıfır kupa iki yüz kırk. Neyse, o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Nya.